Merhaba değerli izleyenler. Nevşehir'in Kozaklı ilçesi Hamamorta mahallemizdeyiz. 31 Mart 2024 mahalli idareler seçimleri nedeniyle mahallemizden de 3 tane muhtar adayımız var. Birazdan bu muhtar adaylarımızla bir röportaj gerçekleştireceğiz. Muhtar adaylarımız kimdir? Projeleri nelerdir? Röportajımıza geçmeden önce de Mikro Mix YouTube kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Şimdiden keyifli seyirler dilerim. Evet, merhaba değerli izleyenler. Muhtar adaylarımızla söyleşilerimize devam ediyoruz. Şimdi yanımızda Mehmet Ali abimiz var.
Cem Ceyhan.
Mehmet Ali Cem Ceyhan.
Evet.
Evet abi, şimdi sohbete başlamadan önce altını çizeceğim, vurgulayacağım bir iki madde var. Şimdi seçim dönemindeyiz. Ya burada yapacağımız sohbet, röportaj yani diğer muhtar adaylarımıza sataşma babında olmayacak. Ya bunun altını çizeyim.
Aynen, çok doğru söylüyorsun.
Çünkü arada bir kargaşa, işte gönül kırıklığı, sataşma çıkartmayalım. Evet abi, şimdi sohbetimize, röportajımıza başlamadan önce Mehmet Ali olarak biliyoruz biz.
Evet.
Ama kimlikte Cem Ceyhan.
Cem Ceyhan olarak değiştirildi.
Evet, şimdi Cem Ceyhan kimdir? Ne iş yapar? Kendinden bize kısaca bahseder misin?
Öncelikle yeğenim, böyle güzel bir röportaj hazırladığın için sana teşekkürlerimi sunuyorum. Ben Hamamorta Mahallesi'nde doğdum. Hurşit Ceyhan, Hatice Ceyhan'dan doğma.
Evet.
Emekliyim, çiftçiyim.
Evet.
Kendim bu. Beni Hamamorta sakinleri dahil olmak üzere çevrede herkes tanır. Mehmet Ali olarak bilinirim.
Evet.
Ve çalışkan ve dürüst olarak bilinirim.
Evet.
Ben buyum yani.
Evet abi, şimdi Mehmet Ali abi, adaylığını açıkladıktan sonra seçmenler, çünkü sen bir dönem muhtarlık yaptın.
Evet.
Bir dönemin oldu. Vatandaş seni zaten biliyor da muhtar adaylığı açıkladığında sana tekrar geri dönüşler nasıl oldu? Vatandaşlar nasıl tepkiler aldı?
Şöyle olumlu tepkiler aldım her zaman. Benim çalışkan ve iş yapıcı olduğumu söylediler. Beni tercih ettiklerini söylediler. Evet.
Tekrar aday olduğun
Evet, aynen öyle. Yine de ben seçmenin takdirine ve tercihine bırakıyorum. Çünkü 3 tane aday var. Hangi seçmeni tercih ederse herkes özgür bir şekilde oyunu ona kullanabilir.
tercih vatandaş.
Doğrusu budur yani.
Evet. Evet abi. Şimdi sen daha önce muhtarlık yaptığın dönemde de mahallemizin eksiğini, işte yapılması gerekenleri bildiğin için yine ben altını çizeceğim. İşte sormam gerekenleri soracağım.
Tabii.
Mahallemizin problemleri nelerdir? Mesela mahallemizin <clears throat> cami, işte mezarlık, park, okul gibi sorunları var mı? Varsa bunların çözümü için projeleri nelerdir?
Teşekkür ediyorum. Güzel bir soru. Okul için zaten eğitimle Okullarda istişarem olur. Eksikler varsa, yapabileceğim bir şeyler varsa yaparım. Eğitimde şimdilik zaten ilk öğretimden lise bizim orada biliyorsunuz.
İlk, orta,
Evet, lise. Evet. Yani bunlarda herhangi bir şimdiye kadar sıkıntı, geçmiş dönemde de şimdiye kadar hiçbir sıkıntı duymadım. Sıkıntı olursa da zaten ara sıra ben ziyaretlere giderim okullara. Sıkıntılar olursa yardımcı olurum elimden geldiği kadar bir muhtar olarak yani.
eğitim anlamında, eğitim anlamında, okul anlamında çalıştırıyoruz.
Eğitim anlamında eksikler varsa öğrencilerin bunları gidermeye çalışırım. Yardımcı olabilirim yani. Cami konusuna gelince cami dernek başkanlığı da yaptım. Aynı zamanda hem muhtardım hem cami dernek başkanıydım. Caminin gerekli işlemlerini zaten eksiklerini tamamını yaptım. Ben öyle teslim ettim.
Evet.
İkinci konu, mezarlık konusuna gelince mezarlığı ağaç ihtiyacı yok mezarlığımızın. O zamanlar ben gerekli ağaçları diktim. Diktik arkadaşlarımla beraber veya belediye işçileriyle ağaç dizaynını yaptım. Yol üzerinde ağaç dizaynına göre yaptım. Yani daha uygun bir şey olsun dedim. Yerleşim alanları daha genişler. Yol güzergahı ayrı. Ağaçlar örneğin sırayla sağlı sollu, burası yol.
Hı hı. Evet.
Aşağı tarafı bildiğiniz gibi mezarlığın aşağı tarafı karman karışık. Neredeyse birbirinin içerisine girmişti. Ben yukarıyı kurtarayım diye uğraştım.
Evet.
Şimdi arkadaşlar yanlışlık yapıldı veya bir şeyler oldu. O yol güzergahı yanlış.
Şu an mevcut Mıcır Serli.
Evet, Bıcırselli yol güzergahı yerleşim alanı daraldı.
Peki abi sözünü kesiyorum da şimdi bizim mahalle kabile var yani.
Evet. Aha.
Kabileler hep bir arada gömülü olduğu için cenazeler aynı yerde üst üste ve onların arasında yürüyecek yol dahi.
Aynen bak. O taraf sizin kabinin olduğu yer zaten üst üste mezarlar. Yol da yok, evet.
Şimdi bu işte eskiye bir şey yapamazsınız da yeni için bir düşüncen var mı?
Oraya bir şey yapamayız. Evet. Ha. Evet.
İşte şöyle olursa daha iyi olur diye.
Evet, düşüncem zaten ağaç dizaynlarını İlbay Bey, ben o şekilde dizayn ettim.
Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Başladı.
Eğer ki dikkat ederseniz mezarlığa girince ağaçlar bakımsızlıktan, anladı? Gelişemedi fazla.
Ya o şöyle diyelim şimdi.
Gelişenler de var tabii. Ha, onlar sıkıntı değil. Kuruyan ağaçların yerine ağaç dikilmesi gerekiyor. Kuruyan ağaçların fazlasına ihtiyaç yok mezarlıkta.
Evet. Peki böyle sıralı bir mezarlık düşündün mü hiç?
Evet, sıralı işte.
Öyle bir şey.
Bak şimdi yol güzergahına göre sıralı bir mezarlık İlbay Bey. Eğer ki mezarlığın içine dikkatlice girerseniz, bir gezerseniz, Akif Bey'le de ben şey yaptım, görüştüm o zaman. Mustafa Bey de şey yapıyordu, muhtarımız şimdiki. Evet. Ben de tarlaya gidiyordum, girdim, temizlik yaptırıyordu. Biliyor musun, belediye işçileri ot biçiyordu. Mustafa dedim, bak kardeşim dedim, bu yol güzergahları dedim.
Ağaçlar ben buna göre diktim dedim. Anladı? Böyle düzenleme olursa dedim daha iyi dedim.
Evet.
Ve Akif Bey'i aradım yanında. Ve Akif Bey'e dedi, aynısını dedim. Bak Mustafa Bey şu anda yanımda dedim. Bizim mezarlığın yol güzergahları dedim. Bu şekilde olursa dedim. Ağaç dizaynı dedim. Ben ona göre yaptım dedim. Akif Bey de sağ olsun. Tamam muhtarım dedi. Sen de ileriye yönelik düşünceli bir insansın dedi. Teşekkür ediyorum dedi.
Evet.
Yani buna göre şey yaparsak daha iyi olur dedim. Aşağı taraf karman çorman dedim bak. Bu tarafı bari kurtaralım dedim.
Aşağıya bir şey.
Yani çeşmeleri de ben ona göre kurdum. Şimdi mezarlığımızda bir tane çeşme eksik. Hortum yetişmez. 100 metrelik hortum da yetişmiyor. Ben o mezarlıkta sadece bu projem bir de yol güzergahını düzenlemek. Mezarlıkta diğer otuymuş, çöpüymüş bakım yapılması gerekiyor. Bunda her şeyi belediyeden beklemek olmaz. Belediye sağ olsun işçilerini gönderir. Ama önce kendimiz el atarsak bir muhtar olarak veya bir vatandaş olarak öncelikle bu işe kendimiz elimizi atarsak onlara daha bir özveriyle çalıştırırız, daha düzenli bir iş yapmış olabiliriz.
Peki abi sen muhtarlık yaptın.
Evet.
Şimdi mezarlık. Hamamorta Mahalle Mezarlığı mı? Kozaklı Belediyesi şehir mezarlığı mı geçiyor?
Şehir mezarlığı değil. Hamamorta mezarlığı olarak ismi Hamamorta'ya ait. Hamamorta mezarlığı olarak geçer ama belediyede.
Bunu şunu için soruyorum.
Evet, evet.
Yani bakımı bize mi ait, belediyeye mi ait?
Belediye mezarlığı yani. Belediyeye ait. Zamanında belediye karşı taraftan bir tarla aldı. Tarla göçmenden. Bu mezarlığın olduğu tarlayı takas olundu.
Hı.
Tapu belediyeye aittir.
Evet.
Tapu böylelikle belediyeye geldi. Ben almak için muhtarlık döneminde o zaman AKP'de avukattı. Bundan da fikir alışverişi yaptım, istişareler yaptım. İmkansız olamaz. Böyle bir şey olamadı ya. Tapu alamıyoruz.
Hı.
Nasıl alamıyoruz? Hamamorta adını alamıyoruz.
Mahallenin.
Mahalle adına alamadık yani. Yani olsaydı zaten sağ olsun belediye başkanı da Akif Bey de yardımcı olacaklardı bu konuda.
Şimdi eskiden köy statüsündeydik. İlçe olunca haliyle merkeze geçmiş oluyor.
Evet. Hayır, köy statüsü değil. Bu mezarlığın yapıldığında zaten mahalle statüsündeydik. Bu mezarlığımız yeni alındığında. Eski mezarlığımız yeni mahalle içerisinde kalır.
Hmm.
Daha önceki mezarlığımız şurada pazarının arkasında.
Evet, eski mezarlık buradaydı.
Yani bunları aydınlatalım halkı. Bilinçlendirelim. Şimdi bakım onarımı alınmış cami dernek adına. Bunlardan haberim var. Ya bakım onarım alındı. Belediye el atmasa Hamamorta'dan kim yapar o bakım onarımını?
Ha, şimdi yeri gelmişken abi orada şunu vurgulayayım.
Hı.
Engin kardeşimle de röportaj yaptım. Orada şunu söyledi o aslında. 10 yıllığına mezarlık Hamamorta Dernek. Cami Derneği adını alındı.
Dernek adını, dernek tamam onu biliyorum.
Tapusu değil ama bakım onarımı mı?
Evet, bakım onarımı.
Ha, tamam, o aydınlatmış olalım yani.
Anladın? Meclis kararından çıkmış.
Çünkü
Anladın? Belediye meclis kararından.
aynen, aynen.
Bunları biliyorum zaten.
Evet.
Yani bakım onarımını Ben hangi vatandaşı götürebilirim?
Evet.
Şimdiye kadar o zaman niye kimse girmiyor yani? Böyle ya tamam güzel bir şey bak.
Şimdi şunu da sorayım abi.
Güzel bir şey. Tamam bu olsun. Bu belge bizim elimizde olduğu iyi bir şey. Anlatabiliyor muyum? Bunun kötü tarafı yok. Ama sorumluluk yine belediyenin.
Ya
Belediye başkanı ne derse o olur.
şimdi şöyle abi, senden önceki işte muhtarlar da, muhtar da aynı.
Evet.
İşte sende de, senden sonra da ki bundan sonra da aynı şekilde devam edecektir. İnsanların genelde işte en çok ziyaret ettiği yer mezarlığımız.
Evet.
Bu mezarlıkta işte temiz, düzenli bir, yani içine girdiğin zaman insanların rahat rahat gezmesi gerekiyor.
Huzur duyması lazım.
İşte bir işte dua edecek, Kur'an okuyacak, ottan içine giremiyor, çamurdan cenazeni defnedemiyor. Yani buna düzenli, tertipli bir şey yapılması için illa belediyenin olması lazım, yoksa vatandaşla el birliği olup vatandaş mı yapması gerekiyor oraya?
Vatandaş yani yapar. Yapmaz diye bir şey yok. Vatandaş yapar, yardımcı olur.
Ya şöyle, burada şöyle, şimdi mezarlık belediyenin, biz karışmak.
Sağ olsunlar duyarlı vatandaşlar yapar İlbay Bey. Evet. Hı.
Ya da belediye mezarlık sizin mahalle olarak size ait, siz yapın mı? Öyle bir çelişki var. Onun için mi mezarlık ortada kalıyor?
Hayır. Öyle bir çelişki olamaz. Belediye ile mahalle arasında böyle bir çelişki olamaz. İmkansız bir şey. Hiçbir belediye başkanı da yapamaz bunu. Ya belediye başkanıyla istişare edilip oraları gezdirip anlatabiliyor muyum? Fen memurunu yanına alıp anladın mı? Bunlara yapılması gerekenleri bilinçli bir şekilde izahat etmek. Eğer ki bizim eksiklerimiz varsa muhtar olarak benim veya seçilecek arkadaşın onları başkanı veya fen memuru tamamlayıp yukarı tarafı biz güzel bir şekilde dizayn edip anlatabiliyor muyum?
Evet.
Ağaçlar zaten var. Eğer ki ağaçlara dikkat edilirse zaten mezarlık ortaya çıkar.
Evet.
Yol güzergahı da ona göre yapılır. Parke yapılması gereken parke yapılacak arkadaşım. Çeşmesi eksik olan hortum yetişmeyen yerlere çeşme yapılacak. Hayırsever vatandaş tarafından veya şahıs da benim şahsım veya kim yaptırırsa artık duyarlı bir vatandaş ben yaptırayım, Ahmet yaptırsın, Mehmet yaptırsın. Önemli olan yapılmasıdır.
Yani burada belediyeyle muhtarlık koordineli bir şekilde o uzlaşı bulacak.
Evet. Aynen çok doğru söylüyorsun.
Yani ne gerekiyorsa muhtarla belediyeyle ortak bir şekilde yapacak.
Evet. Mesela belediyenin yapıp yetiştiremediği işleri, otuymuş, çöpüymüş, temizlenmesi gerekiyorsa 3-5 duyarlı vatandaşla muhtar önder olup bunları temizlenmesi lazım. Benim dönemimde ben kendimi methetmiyorum. Mezarlık biraz daha göründüm güzeldi. Bunu herkes biliyor yani. Daha temizdi.
Yani evet.
Anlatabiliyor muyum? Ama yine çamurdu yani.
Benim mesela şeylerim, imkanlarım el vermediği, yetiştiremedim. Bu parke işini falan yapamadım ama ağaçlandırmasını yaptım. Ve bundan da gurur duyuyorum.
Evet.
Yapılacak şey. O dış kapıya gelince de büyük kapıyı bir hayırsever vatandaş yaptı. Allah razı olsun. Ona da buradan teşekkürlerimi sunuyorum.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Evet. Abi şimdi diğer bir soru. Kozaklı'nın bütün mahallelerinde park var. Bir bizim mahallede yok.
Çok güzel bir konuya değindin. Çok doğru söylüyorsun.
Her yerde park yapıldı. Bir bizim mahallede park yok.
Hamamorta
Bu park için bir projen var mı? Bir çalışman var mı? Olacak mı?
var. Hem de en güzel olacak. Yaptım, yıktılar. Tekrar yeniden yapacağım. Daha güzelini yapacağım. Çünkü benim mahallem kurucu bir mahalle olarak her şeyin güzeline layık. Ankara Yeni Mahallesi'nin belediye başkanı Yaşar Neslihanoğlu tarafından ve Faruk Karaaslan tarafından bir kamyon çocuk parkı geldi. Kayseri'den Kayseri Belediyesi Parklar ve Bahçeler Müdürlüğü'nden de evet 3-5 eleman gönderdi sağ olsunlar.
Muhtarlık yaptığın dönem.
Tabii bunların şeysini ben ödedim, masraflarını kendi cebimden. Çünkü Hamamorta'ya ihtiyacı olan bir şeydi. Çok doğru bir soru İlbay Bey. Kuruldu.
Güzel de bir projeydi aslında ama acaba şey amacının dışında kullanıldı.
Evet. Besir alanı da vardı. Ama millet, halk bizim nasıl değerlendireyim bilmiyorum. Hiç kimseyi yargılamıyorum ve suçlamıyorum. 3-5 koyun aldı önüne. Oraları da ağaçlandırdım. Parkı da kurdum. Anladın? Kameralar attım.
Evet.
Aile geliyordu otellerde kalan. Kozaklı'nın en iyi şeysi oydu besir alanı olarak.
Evet.
Geniş alan, rahat huzurlu, kamelyalar birbirinden farklı, uzak mesafelerde aile geliyordu, bana teşekkür ediyordu.
Güzel. Gayet güzel.
Bunu yaptırandan da, yapandan da Allah razı olsun diyordu. Buraya geliyoruz, susuz buluyoruz.
Evet. Biz de takdirle karşıladık.
Otel odasında sıkışıp kalıyoruz diyordu. Ama kötü maksatlı kullandılar, Hamamorta'ya zarar verdiler. Yani cahillik olarak değerlendiriyorum.
Evet.
Ama şimdi de bulamazlar. Şimdi göçer yatağı oldu.
Peki şimdi var mı yeni bir proje?
Şimdi çocuk parkı gitti, Kızılkoyunlu Mahallesi'ne kuruldu bak. Oradan söküldü Kızılkoyunlu Mahallesi'ne.
Projelerin arasında tekrar park var diyorsun yani abi.
Evet, evet. Daha güzel, daha iyi bir park yaptırmayı düşünüyorum. Tabii belediye başkanının insafına kalmış. Eğer ki belediye başkanımızdan diyalog içerisinde anlaşarak şey yaparsak ikna edeceğimi ümit ediyorum.
Evet.
Buna göre Hamamorta'ya en güzelini yaptırmayı düşünüyorum.
Yani daha farklı projelerin olacak.
Aynen öyle. Bak İlbay Bey, sen biliyorsun, bütün halk da biliyor, Kozaklı halkı biliyor yani sadece Hamamorta sakinleri değil. Güzel bir mesire alanı yaptıydım. İmkansızlıklardan etrafı çevrilmedi. Beni suçladılar. İşkicilere yaptı, yer yapıldı değil.
Yani yapılan
10 tane kamelyayı ben işkicilere yaptırmadım ki. Aile rahat etsin, çocuğunu orada oynatsın, orada çayını demlesin, mangalını yapsın diye.
amacının dışında kullanıldı. Biraz yani çok aile bilemedi.
Evet, amaç dışında mahsus kullanıldı fesatlıktan. Yani o benim şahsi malım değildi ki.
Art niyet mi var diyorsun? Ya mahalle yapıldı.
Yani mahalleye yapılmış bir şeydi.
Aslında orada el birliğiyle mahallenin sahip çıkması.
Kalıcı bir eserdi yani. Korumamız gerekirken
Evet.
her şey yapıldı.
Evet.
Tamam. Çocuk Parkı Ankara'dan geldi yeğenim. Bir kamyon sağ olsun Yaşar Neslihanoğlu, Faruk Karaaslan milletvekili telefon telefon üzerine adam bir kamyonu yüklemiş getirdi. Gönderdi yani. Sağ olsun, Allah razı olsun. Ve Kayseri'den Park ve Bahçeler Müdürlüğü'nden ekip geldi. Tanıdıklar vasıtasıyla montajını yaptılar.
Onlar kurulumunu yaptılar.
Montajını yaptılar. Seçim yaklaştıydı. Halk Mustafa'yı tercih etti. O kazandı. Bu bir yarıştır yani.
Takdir evet. Tabii.
Sonra bu park kalktı. Kamelyalar da kalktı.
Hmm.
Kalkmaması gerekirdi. Onun etrafı düzenli bir şekilde tel örgüyle veya duvarla çevrilseydi, anlatabiliyor muyum? Çocuk parkının üzerine biraz daha tuvaleti yapılmıştı, çeşmeler vardı, her şey vardı. Ağaçlandırma tekrar yapılabilirdi. Hamamorta'ya kalıcı bir eser olurdu. Kozaklı'ya büyük bir şeydi, mesire alanı.
Evet.
Hiçbir yerde bulamazlardı böyle bir mesire alanı.
Doğru.
Ama kıymeti bilinmedi. Yapacak bir şey yok. Eğer ki imkanları el verirse, aday seçilirsem tekrar daha güzelini yaptırmak düşünüyorum.
Daha iyisi. Evet. İnşallah abi.
Evet. Hayırlısı olsun mahallemiz için.
İnşallah abi.
Çünkü mahallemiz kurucu mahallelerden bir tanesi ve merkez bir mahalle.
Evet.
Her şeyin en güzeline layık.
Tabii illaki.
Evet.
Peki abi, insanlara ne gibi yardımlarda bulunmayı vaat ediyorsun ya da böyle çalışmaların oluyor mu?
Çok güzel bir soru. Teşekkür ediyorum. İlbay Bey, ben halkın içinden biriyim. Ben çiftçiyim.
Evet.
Emekliyim. Ben 7-24 saat halkla istişare halindeyim. Her konuda herkese yardım elimi uzatmışımdır. Traktörümün kontağı üzerinde durur. Şimdi bir araba aldım, iyi kötü.
Evet.
Arabamın kontağı üzerinde durur. Yardıma ihtiyacı olan cebinde 100 liram varsa veririm. Ben gider bir arkadaştan alırım borç kendi ihtiyacım için.
Halkın her zaman yanındayım yeğenim. Halk bunu iyi biliyor.
Evet. Peki abi mahalle sakinleriyle aran nasıl? Yani
Çok güzel. Ben bak kimseye karşı yeğenim. Bu da güzel bir soru. Teşekkür ediyorum böyle soruların için. Şimdi yeğenim, ben kimseye kin, düşmanlık beslemem. Yoksa yani. Benim ya düşmanım da olamaz şeyim de. Benim gönlüm, sofram, kalbim herkese açıktır. Herkese güler yüzle karşılarım.
evet. Mahallemizin nüfusu ne kadar abi? Kaç seçmenimiz var?
Aşağı yukarı mahallemizde 317 tane seçmenimiz var. Bunun bir kısmı yurt dışında kalır.
Hmm.
290-280 tane
Ya burada mevcut oy kullanıcı seçmen sayısı 290 civarı.
mevcut oy kullanacak seçmenimiz 300 tane. Gelmeyen olur, gelen olur. Bilmiyorum bunu da İlbay Bey. Ben ne kadar kullanılacağını bilmiyorum. 300 olarak hesaplıyorum ben yani.
Yani listede 300 317 tane.
317.
Peki abi muhtarın sorumlulukları nelerdir? Muhtar nasıl olmalı?
Bak İlbay Bey, bu da çok güzel bir soru. Şimdi muhtarın sorumluluğu nedir? Muhtar kimdir? Önce ondan başlayayım. Bir mahalle veya köyü temsil etmek için seçmen tarafından o mahallenin, köyün halkı teşvik ettiği bir tanesini aday olarak çıkartırlar. Temsil etmesi için. Temsilcidir.
Mahallenin temsil.
Evet, mahallenin temsilcisi köy temsilcisi olur. Muhtar görevine gelince görevi mahallelerde belediye başkanıyla, ilçe özel idareyle, kaymakamlıkla ve Sosyal Yardımlaşma Vakfı'yla istişare etmesi, örneğin senin yardıma ihtiyacın var.
Evet.
Yani muhtaçsın yardıma. Sosyal Yardımlaşma Vakfı'na seninle birlikte müracaatımı yaparım. Senin hakkında gerekli bilgileri veririm. Zaten orası gerekli işlemleri yapar. Yardımlarını yapar.
Yani sorumlularımın arasında o da vardı aslında.
Evet.
Kaymakamlık, belediye, muhtarlık. Bu üçlü birlikte çalışırsa daha iyi hizmet gelir.
Evet. Aynen. Aynen, çok doğru. Aynen.
Birlikte de çalışması gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Muhtar kaymakamla anlaşamazsa, belediye başkanıyla anlaşamazsa muhtar tek başına bir şey yapamaz.
İmkansız. Hiçbir yetkisi de yoktur, görevi de yoktur diyelim.
Ya bu üçü koordinasyon şeklinde çalışması.
Evet. Bu koordineli bir şekilde olursa daha mantıklı, daha çok güzel işler yapılır.
Evet. Evet.
Anlatabiliyor muyum?
Peki abi muhtarlığı maaş için mi aday oldun? Maaş için mi yapacağım?
Vallahi ben kendimden bahsedeyim. Ben bugüne kadar parayı pek sevmedim. Allah'a çok şükür. Hayatta sevmem yani.
Evet.
Muhtarlık döneminde 3600 lira maaş falan almaya başladım. 4500 lirayla bıraktım. O civardaydı hatırladığım kadarıyla. Ben fazlasını zaten harcadım mahallem için.
Doğru.
Seve seve, üzülmüyorum da. Hatta gurur duyuyorum. Ben şu anda yani dile getirmek istemiyorum da. Ben isterim ki mahalle muhtarlarının maaşı kaldırılsın.
Peki maaşı oraya girmeyelim de şöyle yapalım.
Evet.
Şimdi bizim mahalle işte Buruncuk, Hamamorta Mahallesi, Bağlıca Mahallesi, Kızılkoyunlu Mahallesi.
Kızıl Kozaklı Mahallesi.
Bu mahallelerin çiftçileri var.
Kurucu. Evet.
Kurucu mahalle bunlar.
Evet.
Kozaklı'nın kurucuları. Bu mahallelerin işte çiftçisi var, hayvancısı, besicisi var. Buradaki muhtarlıklar merkez muhtarlıklarından daha farklı.
Evet, doğru söylüyorsun.
Sorumlulukları var.
Evet.
Çünkü çiftçiyle uğraşıyor, işte besiciyle uğraşıyor, dışarıdan biçercisiyle uğraşıyor, samancısıyla uğraşıyor. Buradaki muhtarlıkların, bizim muhtarlıkların yükü merkez muhtarlıklarından farklıdır.
Aynen.
Yani merkez muhtarları bilmiyorum.
Tarla yollarımız var vesaire vesaire.
Onların iş yükü çok yoktur.
Anlatabiliyor muyum? Şimdi o tarla yollarına geçeyim yeğenim. O zaman bizim belediyemizin grederi yoktu. Ben köy hizmetlerinden yani rica minnetten aslında mahalleye girmez.
Evet.
Anladın? İl özel idare olsun, belediye başkanı olsun sağ olsunlar veya diğer parti başkanları olsun onlara rica ederdik. Bir günlüğüne ben alırdım
Hmm.
grederi.
Evet.
Ve tarla yollarımızı bu şekilde yaptırıyordum ve otoban gibiydi.
Evet.
Şu anki yollar sadece grader tamam tutuluyor ama boş masraf, bilinçsiz.
Hmm.
Yapılan iş bilinçsiz. İki araba, iki traktör karşı karşıya gelsin, kaçacak yer yok yerim.
Dar yani.
Aynen, hem dar hem bir tarafa gidemem, çukur oyulmuş yani.
Peki burada tarla sahiplerinin yani tarlalarına girilmemesi, işte kelilerine, cızılarına girilmemesi için mi greyder tutulmuyor acaba?
Ya, bilinçsiz yapılan iş diyeyim. O zaman mesela ben iki tane tır yan yana geçebiliyordu.
Hmm.
Anlatabiliyor muyum? Yan yana geçiyordu yani. Bilinçsiz yapılan iş diyorum İlbay Bey. Neyse onlar basit işler. Hiç kimseyi de suçlamıyorum. Anlatabiliyor muyum? Ya bilinçsiz yapılan yol güzergahı diyeyim.
Evet.
Hepsi bu. İnşallah Allah kısmet diyorsa yine aynıdan daha güzelini yaptıracağım.
Evet.
Çünkü Hamamorta mahallemizin gereksinimlerini, ihtiyaçlarını benden daha iyi bilen olmaz. Çünkü ben halkın içindeyim, her yerdeyim.
Evet. Bir dönemde muhtarlık yaptım.
Yani ya, muhtarlık döneminde herkesin dilindeydi Hamamorta Mahallesi.
Evet. Eksiğini de fazlasıyla biliyorum.
Muhtar olarak da dildeydim.
Evet.
Biliyorsun bunları herkes inkar edemez yani.
Duyuyoruz, evet. Ha, duyuyoruz abi.
Hani ya ben hizmete adapte olmuşum.
Evet.
Benim bir menfaatim olamaz, bir beklentim de yok.
Yani
Bu muhtarlık maaşına gelince de Allah kısmet derse mahallemde bildiğim kadar iki tane kız öğrencimiz var, üniversitede okuyor dışarıda.
Bunlara yardımcı olmak, bir de yukarı üniversiteye gideceğim. Eğer ki kazanırsam, orada gerçek ihtiyacı olan öğrenciler varsa maddi konuda bunlara destek çıkacağım.
Evet. Bunları da vaat ediyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Yani burada vaat etmiyorum, gerçekleştiririm. Benim söz ağzımdan çıkar.
Evet.
Yapacağım işlere amentü billah derim. İnşallah başarırım. Başarırsam herkes mutlu olur.
Hayırlısı.
Örneğin yıllar sonra her canlı ölümü tadacak.
İlla ki.
Mezarlığa örneğin beni defnetmeye gelse vatandaş, burayı bu muhtar yaptı der, düzenledi der, belediye başkanıyla.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Şeye gitse örneğin, tarlaya gitse bu yolları bu yaptı der. Bir çocuk parkı kurulmuş, güzel bir şey, bir mesire alanı oluşmuş. Herkes yıllar sonra benidir. Gençlerimiz var. 8-10 tane İlbay Bey. 20 yaşında, 25 yaşında, 30 yaşında olan gençlerimiz var.
Evet.
Cebinde belki de sigara parası yok, çay parası yok. Bunlara işin istihdamı sağlamak. Devlet hastanemiz açılacak.
Yani iş için öncelik, önderlik yapacaksın yani.
Öncelik benim projemdeki gençlik.
Yani önderlik yapacaksın.
Öbür işler basit. Yani yapmak için mücadele veririm ve yaparım da. Çünkü elden gelecek bir şeyler. Ama öncelikle bu işsizliği, Hamamorta gençlerini benim bir işe belediye başkanıyla veya diğer mercilerinden iletişime geçeceğim.
Yani iş bulmalarına yardımcı olacağım diyorsun. Yani onlara önderlik yapacağım.
Evet, iletişime geçeceğim. Örneğin devlet hastanesi açılacak. 3-5 tane Hamamorta'dan genç girsin.
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Veya belediye bünyesine veya başka bir seraya. Anlatabiliyor muyum?
Ha.
Bu gençliği toparlamam. Yıllar sonra bu gençlik iş sahibi olursa yuvasında kurur.
Tabii.
Yıllar sonra çocuklarına der ki, örneğin bir muhtar vardı, o yardımcı oldu, sağ olsun, Allah razı olsun, bu bana yeter. Para pul benim umurumda değil İlbay Bey.
Evet, doğru abi. Evet abi. Adaylık sürecinde sana başarılar diliyorum. Hakkında hayırlı olan olsun inşallah. Kazanan mahallemiz olsun abi.
Aynen.
Eklemek istediğim bir şey varsa.
Diğer aday arkadaşlarıma da başarılar diliyorum.
Evet.
Seçmen, 3 tane aday var. Hangimizi tercih ederse ona versin.
Evet.
Tercih hakkı seçmenindir.
Takdir vatandaşın.
Takdir de seçmenindir. Sana da ayrıca teşekkür ediyorum yeğenim. Böyle bir röportaj hazırlayıp böyle bir sorular sorduğun için ben gurur duydum. Allah razı olsun.
Allah razı olsun abi. Sizden de razı olsun.
Yolun açık olsun yeğenim senin de.
Ağzına yüreğine sağlık abi.
Senin de yeğenim.
Evet değerli izleyenler, Mehmet Ali abimle röportajımızı bitirdik. Evet, şimdi buradaki amacımız arkadaşlar diğer muhtar adaylarıyla bir husumet, sürtüşme yaratmak değil. Sadece muhtarlarımız, muhtar adaylarımız kimdir ve projeleri nelerdir, mahallemiz için neler yapacaklar? Bunları görüşüp konuşuyoruz. Vatandaşı bilgilendirmek amacımız. Evet arkadaşlar, röportajımıza diğer muhtar adaylarımızla devam edeceğiz inşallah.